Çiçek gibi toplanıp da fidan gibi kırarken, karanlığın ortasında mumlar gibi yakarken, kalem kırıp sorgusuzca bize hüküm verirken, özgürlüğün şarkısını haykırarak ölürken, vurulduk ağlamadık, dövüştük değişmedik, kaçmadık tükenmedik. Vurulduk ağlamadık, dövüştük değişmedik, kaçmadık tükenmedik. Unutma bizi, unutma bizi, mezar taşlarında sakın unutma bizi. Unutma bizi, unutma bizi, mezar taşlarında sakın unutma bizi. Unutma bizi, unutma bizi, mezar taşlarında sakın unutma bizi. Unutma bizi, unutma bizi, mezar taşlarında sakın unutma bizi.
Çok güzel, çok anlamlı bir parça gerçekten. Hem Fikret Kızılok'u hem tüm emeği geçenleri, yönetmenlerini hem de vakfı kutlamak gerekiyor. Böylesine bir çalışma yaptığı için. Bugün Uğur Mumcu'yu anma e, için çeşitli etkinlikler vardı Ankara'da. Vakfın da düzenlediği. E, biz bunları görüntülemeye çalıştık. Cuma günkü programımızda yer vereceğiz. E, bu akşam da galiba bir etkinlik var.
Evet, yirmi otuzda Atatürk Spor Salonu'nda Uğur Mumcu'yu anma gecesi var. E, o gecenin e, içinde sesleniş yazısı Uğur Mumcu'nun senfonik şiir haline gelmişti demiştim.
Hmm, yirmi sekiz dakika.
E, yirmi sekiz dakikalık ve finaldeki marş bölümüyle birlikte ışık ve modern dans eşliğinde sahneye konuyor. Bir sanat şöleni. Ankara'daki izleyicilerin eğer e, bu akşam bir randevuları yoksa davetiyeli değil, herkese açık, e, Atatürk Spor Salonu'na gitmelerini öneririm.
Görmeleri. Hı hı.
Yer bulabilirlerse eğer.
Yani belli, belli bir şeye sahip olmaları gerekiyor mu? Bir karta ya da herhangi bir şey.
Hayır, e, bir Uğur Mumcu dostu olmak gerekiyor. Ama e, görevliler için özel bir e, kart hazırlanmış.
Hı.
O kartın arkasında ilginç bir e, yazı var. İzin verirseniz onu okuyayım.
Tabii.
Uğur Mumcu'nun otuz bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altı yılında evet, e, yazdığı bir yazı güncelliğini hala koruyor.
Hani ölmeden kaç yıl önce?
Bir ülkede birbiri ardından cinayetler işlenir ve katiller yakalanamazsa o zaman devlet içinde devlet olduğu yolundaki şüpheler su yüzüne çıkar.
Keşke Uğur Mumcu yaşıyor olsaydı e, ve gerçekten e, başta kendi dosyası olmak üzere tüm dosyaları, tüm faili meçhulleri ortaya çıkarmak için yine öyle amansız savaş verseydi.
Evet. Evet.
Evet, yüz on sekiz e, izleyicimiz bizi aramış. Gerçekten bir e, rekor bu. Biz hep izleyicilerimize böyle bir iletişim kurarız, bizi arayın diye.
Hı hı.
Ama e, telefonda yazdıracakları şey çok kısadır ve aynı rakamlar, aynı e, izleyici sayısı kadar doğru vardır belki ama burada uzun uzun cümleler yazdırmışlar.
Hı hı.
Gerçek bir rekor. on izleyicimizi seçmenizi